FETÖ'ye yönelik operasyonda gözaltına alınan Hakmar isimli zincir marketin sahibi Zeki Doruk'un evindeki kasadan vasiyetnamesi çıktı. Söz konusu metinde Doruk'un mal varlığını örgüte bıraktığı yazıyor.
MİT'in FETÖ'nün mali yapılanmasına yönelik düzenlediği operasyonda yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Hakmar'ın sahibinin kasasında vasiyetname bulundu.
Sizin isminiz neydi? Mert. Mert.
Terör örgütüne on beş Temmuz sabahı dokuz ilde yeni bir operasyon düzenlenmişti. sekiz yüz şubesi bulunan Hakmar isimli zincir marketle Tatlıcı Tatbak'ın sahibi Zeki Doruk'un da aralarında bulunduğu yirmi altı şüpheli gözaltına alınmıştı. Emniyet güçleri Doruk'un adresinde arama gerçekleştirdi. Aramada kasa içerisinde bir vasiyetname ele geçirildi. Zeki Doruk imzalı vasiyetnamede Hakmar ve Tatbak'la diğer bütün şirketlerin zekatlarının terör örgütüne verilmesinin istendiği görüldü. Zeki Doruk'un evindeki kasadan bir de dua çıktı. Bu duanın örgüt elebaşı Fetullah Gülen'in kendi el yazısıyla yazdığı ve mahrem yapılanmasında bulunan kişilere özel olarak verdiği tılsım duası olduğu anlaşıldı. Öte yandan soruşturma süreci içinde FETÖ'ye finansman sağladığı gerekçesiyle Zeki Doruk'un on dokuz şirketine daha kayyum atandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.